Merhaba arkadaşlar. Bu sunumda bulutsu nebula nedir? Bunları öğreneceğiz. Bulutsu, diğer adıyla nebula, uzayda belli yörüngelerde yoğunlaşmış gaz atomlarının ve toz parçacıklarının meydana getirdiği oluşumlara bulutsu adı verilir. Yapısında yıldızlar bulunur ve bu yıldızların ışığıyla görünür hale gelir. Görselde gördüğünüz bir bulutsudur. Bulutsularda gaz, toz ve diğer materyaller kendi kütlelerinin kütle çekim kuvvetinin etkisiyle yoğunlaşarak kümeleşir. Bu kümeleşme süreci belli bölgelerde yoğunlaşıp sıcaklığı artırarak yıldızların oluşmasını sağlar. Uzayda karanlık, gezegenimsi, sarmal, küresel, yansımalı ve parlak bulutsu çeşitleri vardır. Görsellerde bunları tek tek göreceğiz. Karanlık bulutsular yıldızların ve diğer bulutsuların önlerini kapattığı için geniş ve karanlık bölgeler olarak görülüyor. Bu karanlık bulutsular oldukça yoğun, içerisinden ve arkasından hiçbir ışık geçirmiyorlar. Bu yüzden koyu görünüyorlar. Karanlık bulutsuların en tanınmışları atbaşı ve kömür çuvalı. İsimleri bu şekilde. Bakın at başına benzediği için şurası bu ismi almış. Parlak bulutsular kendi ışıklarını yaydıkları ya da yakınlarındaki yıldızlardan aldığı ışığı yansıttıkları için parlak görünürler. Yeni yıldızların oluştuğu parlak bulutsu örneği olan Orion bulutsusu dünyaya en yakın bulutsudur. Tarantula bulutsusu ise şimdiye kadar keşfedilen en büyük bulutsudur. Bulutsularla ilgili aşağıdaki verilen bilgileri doğru ya da yanlış etkinliğiyle yapalım. Uzayda belli bölgelerde yoğunlaşmış gaz atomlarının ve toz parçacıklarının meydana getirdiği oluşumlardır. Arkadaşlar bu bulutsularla ilgili doğru bir ifadedir. Bulutsulardaki gaz, toz ve diğer materyaller merkezden çevreye dağılarak yıldızların oluşmasını sağlar. Bu ifade yanlış. Merkezden çevreye değil, çevreden merkeze şekilde. Karanlık, gezegenimsi, sarmal, küresel, yansımalı ve parlak bulut çeşitleri vardır. Bu çeşitleri söylemiştik. Bir yıldızın oluşumu bulutsu içindeki patlamalarla başlar. Bulutsu bu patlamalar sonucunda çöker. Bu ifade de doğrudur.
Aşağıda verilen ifadelerin hangi bulutsu çeşidine ait olduğunu karşısındaki kutucuya yazınız demiş. Şimdi bu konuda oldukça kafa karıştıran, hani bu hangisindeydi, hangi bulutsuydu, biraz ütopik bir konu olduğu için her görselde birbirine benziyor diyebilirsiniz. Sadece atbaşı bulutsusu biraz diğerlerinden farklı. Şimdi oldukça yoğun olan bu bulutsular hiçbir ışık geçirmediği için çevresine koyu görünürler. Bu koyu görünenler arkadaşlar karanlık bulutsulardır. Atbaşı ve kömür çuvalı bunlara örnek olarak verilir. O yüzden 3 ve 4. Kendi ışıklarını ya da yakınlarındaki yıldızlardan aldığı ışığı yansıttıkları için parlak görünürler. Şimdi parlak görünen bulutsular Orion ve Tarantula'dır. Yani 1 ve 2. Günümüze kadar keşfedilmiş en büyük bulutsuya Tarantula bulutsu demiştik. Dünyaya en yakın bulutsu da Orion bulutsudur. Yani 2 numara. Evet, bulutsu çeşitlerini eşleştireceğiz. Oldukça yoğun olmaları sebebiyle içerisinden veya arkasından hiçbir ışık geçirmediği için çevresine göre koyu görünürler. Koyu görünmeleri bu karanlık bulutsu anlamına gelir. Karanlık bulutsular kömür çuvalı ve atbaşı bulutsuydu. Kendi ışıklarını yaydıkları ya da yakınlarındaki yıldızlardan aldığı ışığı yansıttıkları için parlak görünürler. Bunlar da Tarantula ve Orion bulutsu. Şimdi az önce yaptıklarımızı burada tekrarlayalım. Atbaşı ve kömür çuvalı karanlık bulutsuya giriyor. Orion bulutsu ve Tarantula parlak bulutsu ve Orion dünyamıza en yakın bulutsu. Tarantula bulutsu da bulutsular içerisinde en büyük olan. Bunu da tekrarlamış olalım. Evet, uzayda belli bölgelerde yoğunlaşmış gaz atomlarının ve toz parçacıklarının meydana getirdiği oluşumlara bulutsu adı verilir. Bir bulutsunun büyüklüğünde ve sıcaklığında meydana gelen değişim grafiklerde verilmiştir. Şimdi birinci grafik büyüklüğü anlatıyor, ikinci grafik sıcaklığı anlatıyor. Bulutsudaki gaz ve toz ve diğer materyaller kendi kütlelerinin çekim kuvvetinin etkisiyle çökmektedir. Bu ifade doğrudur. Ve buradan yıldızlar oluşuyor zaten. Bulutsu merkezindeki çekim kuvveti artmaktadır. Bulutsu merkezindeki çekim kuvveti arttığı için zaten artık bir yıldız oluşum şeyine giriyor. Sürecine giriyor ve sıcaklığı da gittikçe artıyor. Bulutsunun yıldız oluşturacağı söylenebilir. Evet, bulutsu merkeze doğru çöktüğü için artık yıldız oluşturacaktır. Bu bulutsunun karanlık bulutsu olduğu kesindir. Burada kesinlik verdiği için ifade yanlıştır. Yani bir bulutsu olacağı kesin. Yani yıldız oluşturacağı kesin ama karanlık bulutsu olduğu kesin değil. O yüzden yanlış. Evet, bu sunumumuz burada sona erdi. Diğer sunumda görüşmek üzere.